Yunus Emre Hazretleri diyor ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu boşuna emektir. Peki bu ilim nasıl bir ilimdir ki kendimizi bilelim? Bize öyle bir ilim tarif et ki kendimizi bilmiş olalım. Siz kendimiz deyince işte bu vücudumuz kendimiz değil miyiz diyeceksiniz. Yunus Emre bir ifadesinde de bir ben var, bir de benden içeri. Demek ki bu et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaniyemiz bizim kendi varlığımız anlamında değil. Bu varlığın içerisindeki olan bir ben var, bir de benden içeri olan, içeridekini ben dediğini anlıyoruz. Şimdi içerimizdeki olan o bu masardan açığa çıkan o özün bu sözden, o siretin bu suretten açığa çıkmasının idrakı insanlarda zuhur ederse o zaman kişi kendisini bilmiş olur. Yoksa bilemez. İşte insanın kendi özünü bilebilmesi için de mutlaka ve mutlaka bir kamilden, hak mürşidinden bu idraka vakıf olması lazım. Kendi özünü onun tarafından tanıttırması gerek. Aslında Cenab-ı Allah öz olarak kulunda bir hayatla kendisini göstermiş. Allahü la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ben hayat sahibiyim ve kayyumiyetiyle de bu alemi ayakta tutuyorum diyor Cenab-ı Allah. Şu halde sizin de hayatınız Cenab-ı Allah'ın varlığının bir simgesidir. O ruhtur. O enerjidir insan vücudunda. O ruh aynı zamanda Cebrail'dir deriz. Şu halde Cenab-ı Allah'ın varlığını biz uzaklarda aramamalıyız. Mısır Niyazi Hazretleri de öyle diyor zaten. Sağı solu gözler idim, dost yüzünü görsem deyiyor, ben taşrada arar idim, o can içinde can imiş. Taşralarda, uzaklarda aramaya gerek yok. Can içinde canı bulduğunuz zaman işte ona ulaşmış olursunuz. Kendi insan asliyenizin öğrenimi ancak bir tahsille mümkündür.
Sağı solu gözler idim, dost yüzünü görsem deyiyor. Ben taşlarda arar idim. O can içinde can imiş. Gördün mü? Demek ki Cenab-ı Hakk'ın merkez üstü olarak hiçbir yere sığmam, mümin kulunun kalbine sığarım dediği her varlıkta Cenab-ı Hakk'ın tecellisi var. Bütün varlıklar Cenab-ı Hakk'a kaim. Hiçbir varlık Cenab-ı Hak bu varlıklarla kaim değil. Ama bütün varlıklar Cenab-ı Hakk'a kaim. Onun için bütün zerreden küreye kadar bütün varlıklar bizim aslımız haktır diyorlar. Diğer bir tabirle bütün varlıklar dile gelseler hal lisanıyla diyeceklerdir ki enel hak. Biz hakkız. Ama onların suret yönüyle değil, siret yönüyle bu ifadeyi kullandığını görürüz. İşte Cenab-ı Allah da bilinmekliğini murad ettiği için ben gizli bir hazine idim. Bilinmekliğimi murad ettim. Bu halka halk eledim. Hadis-i kutsisindeki kendisini bilinmekliğini istediği için kainatın zübdesi, kainatın aynası olan iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir ifade kullandı hadis-i kutsisinde. Diyor ki levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Habibim, sen olmasa idin, sen olmasaydın bu alemi yaratmazdın. Peki niye Hazreti Muhammed olmasaydı bu alemi yaratmamış olsun? Hazreti Muhammed'i siz herhangi bir kişi, bir şahıs olarak mütalaa ederseniz bunun hiçbir hükmü olmaz. Ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediğiniz zaman algılamanızda evvela ma halakallahi nuri, Allah evvela benim nurumu yarattı. Evvela ma halakallahi ruhi, Allah evvela benim ruhumu yarattı. Evvela ma halakallahi akli, Allah evvela benim aklımı yarattı. Evvela ma halakallahi kalem, evvela benim kalemimi yarattı. Yani bunların hepsi bir olduğu halde anlaşılsın için böylece iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammediliğinin bütün zerreden küreye kadar onun varlığı olduğunu idrakına varıyoruz. Çünkü lavlâke lavlâk lema halaktul eflak hadisi kutsisinde de ifade edildiği gibi iki defa sen olmasaydın, sen olmasaydın ifadesi, birisi zahir, birisi batın da aynalara olmamış olsaydı Cenab-ı Hak kendisini ne yapmayacak? Görmeyecek. Onun için aynaya baktı Cenab-ı Hak yarattıktan sonra orada kendi Sini gördü. Ona dedi ki, Habibim, sevgilim dedi. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın aynada görüntüsü bir aksiyonudur. Orada kendisine Habibim dedi. O Muhammed işte. Demek ki Cenab-ı Allah'ın aynadaki görüntüsüne, aksiyonuna Hazreti Muhammed diyoruz. İşte bu alemdeki olan nuruyla, ruhuyla, aklıyla ve kalemiyle görüntüye Muhammed diyoruz. Şu halde Muhammedsiz hiçbir varlık kendisini ispat edemez. Bütün zerreden küreye kadar bütün varlıklar Muhammed'e muhtaç. Muhammedsiz ne nur, ne ruh, ne akıl, ne de kalem var. Nur biliyorsunuz ziyadır. Parlaklıktır. Aynı zamanda varlık anlamına da gelir. Bu parlaklık olmasa, bu nur olmasa ruh bilinmez, görünmez. Ruh bir enerjidir. Ruh bir hayattır. Dolayısıyla bu hayatın mevcudiyetini nurla tamamlarsınız. Akıl bunu yönlendiren, bunu tespit eden, bunları yerli yerinde mütalaa edendir. Kalem ise artık o bunu gönüllere yazan, sayfa sayfa ayet-i kerimede Nun vel kalem ve ma yestarun, Kalem suresinin birinci ayet-i kerimesinde ifade edildiği gibi on nurun kalemle sayfa sayfa gönüllere yazıldığının ifadesi nasıl ise aynen burada da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aynası olmasa, o kemalat sıfatları yani Rahman sıfatları bulunmamış olsa oradan fiillerle ademiyet elde edilemez. Şu halde ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Demek ki kendimizi bilmemizi istiyor Cenab-ı Allah. Yunus Emre'nin ifadesiyle. Kendimizi ne için bilmek istiyor? Çünkü yeryüzünde halife yaratmış insanoğlu. İnsanoğlu yeryüzünde halife. Halifelikten kasıt ne? Çünkü aslının aynı yetkilere sahip olan demektir. Cenab-ı Allah'ı zan, zanda, hayalde aradığınız zaman ne yapmayacaksınız? Bulamazsınız. O zaman sıfatlardan zatını ilan etmiş zaten. O zaman sıfatlardaki olan Cenab-ı Hakk'ın bu hayatı, bu enerjisi, bu ruhu o varlıkta süs, onun hangi varlıktaysa onun şubesidir. Cemadatta cemadat şubesi vardır. Nebadatta nebatat şubesi vardır. Hayvanatta hayvanat şubesi vardır. İnsanda da insan şubesi vardır.
Ademiyet yönüyle, kemalata gelme haliyle onda tümü teşekkül etmiştir. İşte insan kendisini bilmekteki kasıt, kendi varlığındaki Cenab-ı Hakk'ın tecellisini, kendi sıfatlarından zuhuratını ve onun niyetindeki olan halisaneliğin, yüceliğin, ahlak güzelliğinin, edep güzelliğinin, iffet güzelliğinin fiillerle açığa çıkmasını görsün. İşte ben oyum dercesine. Çünkü Kur'an-ı Kerim eşittir insana. Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerimesinde satırlarla yazılan bu Kur'an-ı Kerim'in yekününü canlı olan insanı kamil diye vasıflandırdığımız bu insanoğlunda görmemiz mümkündür. Onun için Kur'an-ı Kerim üç türlüdür deriz. Bir, satırlardaki olan Mushaf-ı Şerif okunmalıdır. İki, Suvar-ı kitap, yani Furkan-ı kitap dediğimiz sıfatlar alemi. Zerreden küreye kadar bu alemi temaşa eden arifler her varlıktaki Cenab-ı Hakk'ın varlığını görürler ve bilirler. Okurlar. Sen bir ayetsin, ben bir ayetim. Her bir varlık birer ayet. Mısır Niyazi Hazretleri demiyor mu? Her neye gözüm iliştiyse veçi Rahman ondadır. Her ne kulağım işittiyse mazı Kur'an ondadır. Bir şeye mahluk gözüyle bakarsan o mahluk olur. Hak gözüyle bak ki bir şek nur-u yezdan ondadır. Çünkü her varlık onun ispatını yapmaktadır. İşte